Abi lig şampiyonluğu yetmez, hedef Avrupa şampiyonluğu. Galata Kulesi'nin oradayım. Konum atayım, gel kahve içelim. Aa abi dur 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 baskın var, kapat.
Alo. Dur oğlum bir sakin. Ne oldu? Kim? Tamam geliyorum, bekle, sakin sakin bekle. Yazık oldu çiğ köfte şuna. Ay. Geliyorum geliyorum.
Alo. Ne? Baskın mı var? Bende görüş yok. Neredeler?
Kanka tekneyle geliyorlar. Birazdan damlarlar şimdi. Ben herkesi toplayacağım, rahat ol sen.
Alo. Ne? Yürek yemiş birileri. Dayanın, geliyorum.
Herkes orada mı? Geliyorum. Galata Kulesi bizim kardeşim. Herkes haddini bilecek.
Vatan toprağını yedirmeyiz kardeşim.
Haydi beyler haydi hep birlikte. Az kaldı, oradayım. Türkiye için geliyoruz.
Sylas M dört ile birlikte kayanın üzerine çıktı. Peace bir tane daha yakalayacak mı? Bir tane daha yakaladı.
Muazzam bir son. Finallere yakışır bir son.
Solkay neler yapıyor böyle? Bitiriyor burada Good Guys kadrosu.
Burada bir sondan haberdar mı? New World harika işler başarılacak.
Herkes galibiyeti son saniye çıkartacak.